Size bunları göstermek için sırf ben Joseph'in... Aa, ah, yine bir şey oldu. Allah Allah, yine korktum arkadaşlar. <laughs> Ama dışarı çok soğuk. Ey Joseph, Joseph, senin için neler yapıyorum ben. Arkadaşlar aldım ben tuvalet kağıdı. <laughs> Birazcık alışveriş yaptım. Eve dönüyorum ama Joseph şok her şey. Joseph hala uyuyor. Onunki en sevdiği kola aldım. Mısır 5 tane karam. Çünkü biz siyah Mini Cooper kazanmak istiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Joseph'i zar zor kaldırdım. Ben hazırlık mazırlık yaptım. Brrr. Göstereyim size. Hadi bakalım, oynat bakalım. Brrr. Görüşmek üzere. Paka paka. Bir saniye. Ay. Tamam sevgilim, girebilirsin. Gel gel hadi. İyi ki doğdun Kadir. Devamını bilmiyorum. Dur, kafamızı almıyor galiba.
Teşekkür ederim hayatım. 4 tane kara, 5, 6, 5 tane kara aldım.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Ama teşekkür ederim bebeğim benim.
Rica ederim, rica ederim.
Evet.
Başka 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 neler var?
Başka bakalım. Canlı yayını açmıştık ama burada bir daha açalım.
Ruh eşi bileklik mi? Bilezik mi?
Bileklik sevgilim. Bileklik.
Bilezik ne?
<laughs> Bilezik altın.
Oh.
Oo. Ne?
Ay yok yok, böyle kalsın.
Tamam.
Normal.
Yapamayacağım biliyor çünkü o yüzden böyle kalsın diye.
Bir kez sen bana anlatmışsın.
Aa! Şey gibi, puzzle gibi oldu bu gibi.
Evet, video formatı da geldi işte.
Abi bedava içerik.
Kim düşürdüyse işte.
Düşürdüğümüz zaman donate geliyor falan böyle.
Oh!
<laughs> Bakalım.
<laughs> Kahvaltımız işte.
Aa!
İyi ki doğdun aşkım benim.
Erkek olduğum için senin gibi böyle şey yapamıyorum böyle. <laughs> Yapamıyorum tabii.
Merhabalar.
Merhabalar.
Her sevgili.
Saygıdan oturmadım.
Dur.
Evet arkadaşlar, kamerayı kuramadık. Açıklama yapalım.
Heykel yapacağız seninle.
Aha. Doğum günüm için bana hediyeler falan almış. Bu ne?
Ha. İlk önce bunu yapacağız.
Bu ne lan, alçı bu. Çimento.
Evet.
Karadeniz'de arkadaşlar.
Bunu evet.
Teknik olarak Karadeniz'de oluyor. İnşaatta bu yüzden birazcık. <laughs>
La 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 la.
Ben patates baskı bile yapamazdım lisedeyken.
Oraya atalım mı? 3, 2, 1.
1, 2, 1. Oğlum montaj yapacağız zannettim. Hani atıyormuş gibi yapacağız falan zannettim.
Yeni dolandırıldım arkadaşlar.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Olmaz.
Tanıdık kokular yok.
Sevgilim sen.
Ay telefonu çek, telefonu çek.
Bu ne böyle? Bir yardım edeyim mi?
Kaç dakika çevireceğiz? Yemin ederim.
<laughs> Böyle tut, böyle tut.
Tamam.
Dur.
Yüzüğün var.
O bir şey olmaz yüzüme.
Tamam. Çok soğuk.
Dur. Şimdi 5-7 dakika durmamız gerekiyor.
Ne? Bu deneyi biz YouTube'da gördük. Bir tane çocuk arkadaşıyla yapıyordu. Ama kız arkadaş bulamamış galiba. Çok üzüldüm ona. Kendimi şu an çok şanslı hissediyorum aşkım. Ya elimiz betonlaşırsa böyle, taş olursa elimiz.
Hayır, o olmaz.
Medusa'ya dönersek ne olacak?
Ben yoruldum arkadaşlar.
Sen bırak elini, ben seni taşıyayım biraz.
Hayır, hayır, hayır.
Ya elimiz beton olursa? Olmaz değil mi?
Donuyor ya.
<laughs> Elimiz dondu arkadaşlar bu arada.
No.
Hakikaten şu an kas katı kesildi. Korkuyorum ben. Tam donmadı da.
Bu.
Puh bile.
Bence ayrı ayrı çekmeye çalışalım böyle yavaştan.
Tamam.
Sen de yavaş yavaş yavaş. Diğerlerine kalıpları kalsın. Böyle arkadaşlar bir şey oldu. Oraya şimdi şeyi döküleceğiz.
Tamam şimdi ne yapacağız sevgilim?
İlk önce su, sonra ben bunu dökülmeye başladığında sen böyle dökülüyor.
Tamam.
Aa, inşallah bir şey olur. Normal mi?
Hı hı.
Tadına baktım ki maskesi gibi değil.
Iy.
Tamam, komple komple. Oraya koyalım mı bir yere?
Koyalım aşkım.
Bozulmasın sevgili, öyle alsaydım keşke. Ben korkuyorum. 1 saat, 1,5 saat sonra bunu temizleyip size döneceğiz, göstereceğiz.
Allah'ım lütfen olmuş olsun lütfen ya Rabbim.
Allah'ım ya.
O kadar uğraştık, video çektik.
Bunu kaldır böyle. Tamam.
Seyit Onbaşı gibi kaldıracağım şimdi bunu.
Evet. Bir saniye, bir saniye. Düşmesin.
Düşsün.
Yok yok sevgilim ya. Bozulabilir ama. Aa yok çıkmıyor. Bunu şey mi yapalım? Acaba buradan bu makasla mı alalım? Dikkat et ama sevgilim lütfen.
Elime mi oyuncağıma?
Eline tabii ki ya.
<laughs>
Ama çok derine gitme aşkım.
Çünkü orada sen varsın.
Aha.
<laughs> Evet.
Sandalye gözüküyor. Aynen.
Allah Allah Allah, ne oluyor böyle ele hayvan.
Ah öyle. Hop.
O ne, Magnum çubuğu mu onlar?
Evet, deneyeyim mi?
Dene bakalım.
Bak böyle.
Aa, bayağı muhallebi gibi lan.
Evet.
Arkadaşlar bildiğiniz muhallebi gibi. Lan bu yenir mi acaba sevgilim?
Hayır tabii ki.
Yenmez mi bu?
Koku falan.
Oh, Mentos gibi kokuyor.
Aa, bak parmaklarımız çıktı.
Çıktı mı? Aa, parmaklarımız çıktı. Vallahi çıkıyor arkadaşlar.
Bak sen.
<laughs> Bakın parmaklarımız çıktı. Bakın parmaklarımız çıktı.
Evet.
Oha oha, bu kesin benim parmağım. Çok büyük çünkü. <laughs> Aa, biz niye böyle garip sesler çıkartmaya başladık?
Hoşuna gitti mi?
Çok beğendim aşkım. Gerçekten çok güzel. Aldığım en güzel hediye olabilir.
Ben biliyorum sen özel şeyleri çok seviyorsun. Ben de seviyorum. Hani hadi bakalım özel bir şey ya.
Yüzüğünün şeyi bile çıkmış.
Evet. Onun için yaptım zaten.
Bakar mısınız arkadaşlar, yüzüğü bile çıkmış. Oha, üzerindeki Roman rakamları bile çıkmış. Süngerimsi bir yapısı var böyle. Sünger Bob gibi arkadaşlar ama yenmiyor. iPhone'dan görüntüyü kameraya çekiyorum. Ben nasıl bir malım ya? Ben bir hata olacak gibi düşünüyordum ama. Ha vallahi Kuşadası'ndaki el heykelinden daha güzel oldu.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Aynı senin gibi.
Teşekkür ederim aşkım benim.
<laughs> Evet arkadaşlar, video bitti. Video bitti. Birazdan yükleyeceğiz hatta bunu.
Hı hı.
Doğum günü yetiştirmeye çalışıyoruz şu an. Kapanış videosunu unutmuşuz.
Bu taraftan daha iyi.
Böyle daha mı çekiyor?
Evet.
Evet. Saçlarım falan da.
Yeri değiştirelim.
<laughs> Yeri de beğenmiyor.
Hoppa. Hoppa.
<laughs> Böyle daha iyi değil mi?
Bak bu taraftan daha iyi.
Bu arada bu arkadaki şeyin ismini televizyon.
Evet.
Siz çok zenginsiniz. Televizyona bak, kocaman 2 metre.
Arkadaşlar tahta o tahta. Bizim ekipmanlarımız. Oy.
Böyle mi? Oha, ne kadar güzel ışık var arkada da.
Evet. Hmm.
Vallahi billahi. Evet bu arada videoyu tam şu an montajladım. Kapak fotoğrafını falan yapıyordum.
Video kaç dakika? Video 5,5 dakika olmuş şu an bu video yani şu an yükleyeceğimiz video.
Evet.
Doğum günü işte bu el heykeli falan filan. Evet 5,5 dakika olmuş. Yaklaşık 3 dakika lazım. Oradan 8 dakikaya 10 dakikaya tamamlasak oradan para yatsa falan. <laughs>
Ben de böyle göndereyim 30 dakikalığımızı, değil mi?
Evet. Güzel bir video oldu.
Sonra planımız ne? Bugün 10 çeyrekte YouTube'da canlı yayını yapacağız.
Aa evet arkadaşlar.
Evet, sizi bekliyor olacağız. Hatta sizi gerçekte şey göstereceğiz. El heykelimizi falan filan.
El heykelini falan göstereceğiz.
Evet. Oyunu oynayabiliriz bu arada canlı yayın.
Scrabble'da oynayabiliriz.
Evet.
Evet.
Scrabble mı onun ismi?
Scrabble galiba. İsmi Scrabble olması lazım. Şu çekme ismi şeyi Scrabble galiba değil mi?
Bakabilirim.
Scrabble galiba.
Dikkat, dikkat, zeka geliştirir arkadaşlar. <laughs> Zeka sorunlarınız varsa.
Niye peki bunu bana böyle gönderme yapar gibi söyledin? Zeka geliştirirken niye bana baktın? <laughs>
Oy. Ben bir şey demedim. Ben yabancıyım, ben yabancıyım.
Sen yabancı, sen bilmiyor Türkçeyi, sen bilmiyor.
Evet. Biz yanlış yaptık. Bak, yerden çeker ve blow üst sıraya koyar. Hani hiç bitmeden böyle üzeri...
Aa!
Aa.
Biz yanlış anlamışız. Biz şey yaptık. Çektik çektik 3 dakika sürmedi. 20 saniyede bitti oyun.
Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Allah Allah.
Scrabble'ı zaten bu akşam oynayacağız. Göreceksiniz siz de.
Evet evet.
Allah ne oluyor lan, düşüyordum.
Doğru oynayalım.
Ah şarjım bitiyor, şarjım bitiyor. Aa, aşkım özür dilerim buraya bastığım için.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. El heykelimizi son kez bir gösterelim mi sevgilim?
Oy. Heh.
Şöyle.
Aa, el. Tamam, göstersene.
Bakın. Böyle el heykelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani tam.
Evet, güzel değil mi? Yüzümü bile aldı. Bunları ben iyice kuruttuktan sonra bununla yapacağım böyle böyle şey dümdüz olsun. Burada ne daha böyle çok güzel olacak ya.
Aşkım bugünkü videoyu da bitirdik vallahi çok güzel oldu.
Evet.
Mutluyuz değil mi bu konu hakkında?
Evet. Sen mutlu musun?
Mutluyum.
Çak. Zıt Erenköy. <laughs> Sen kendin öğretmişsin bana. Niye öyle bakıyorsun?
<laughs>